Evet, iyi günler. Bugün konumuz Honda Forza 250 cc motor yağını değiştirmek. Yağını değiştireceğiz. Burada yağ filtremiz var. Burada yağ tapamız var. Şimdi bunu nasıl değiştiririz? Hava filtresini sökeceğiz. Temizleyip yeniden takacağız. Yağ filtresini değiştireceğiz. Bizi izlerseniz seviniriz. 12 lokma, 12 düz, 12 yıldız daha doğrusu. Bunlar yağını açalım. 3000-4000 kilometre önce değişmiştim. Ne kadar çok değişirsek o kadar iyidir. Alttan tapasını açalım. Uzun uzun bekletmeye gerek yok. Yağ güzel ama bu yağ filtremiz. Önce yağ filtremiz buydu. Honda markalı Forza'nın yağ filtresi. İnternetten baktım. Fiyatı 800 lira, 1000 lira o aralar. Alternatif de bulamadım. Ben de burada otomobil yağları değişiyorum kendi şeyimde, dükkanda. Sonra baktım ki bizim Renault 1.2 benzinlerin yağ filtresiyle aynı. Yani her şeyle birebir aynı. Dedim niye 800 lira vereyim, 200 liraya bana maliyeti daha düşük ama 200 liraya satıyoruz biz bunu. Bu kadar para vereceğime, değil mi? Tuttum bendeki yağ filtresini taktım. 3-4 bin kilometre oldu. Şimdi onu sökeceğim. Her yağda da değişsek yine de bazen mesela değişmiyorlar. Maliyetten dolayı, parça bulamadan dolayı. Ama Renault'un malzemesi, filtresi satan her yerde bulabilirsiniz bu filtreyi. Renault 1.2 benzinli 2010-12 Clio'ların yağ filtresi. Evet. Filtreyi de açıyorum. Filtremizi de açtık. Güzel bir şey. Yağ bozulmamış. Yani aşağı yukarı 4000 kilometre bile olmadı yağını değiştirelim. Olsun, yine biz yine temiz temiz değişelim, temiz temiz binelim. Şimdi filtremizi takalım, yeni filtremizi. Filtre neye etkiliyor? Filtre dolaşımı, yağın dolaşımını hızlandırıyor, yavaşlatıyor. Filtre tıkandığı zaman yağ dolaşımı daha zayıf oluyor. Bu sefer motorun performansı, motor ömrü azalmış oluyor. Her zaman tez zamanda değişmek uzun vadede faydalıdır.
Türkiye'nin her yerinde bulabilirsiniz. Renault malzemesi satan filtre. Sana şeyi de göstereyim. Hangi arabalar kodunu böyle daha rahat bulabilirsiniz. Yağımız tamam, tapamızı takalım. Bu orijinal pulu var zaten. Buna teflon falan sarmaya gerek yok. Biraz daha aksın. Acelemiz yok. Kapat. Hava filtresini de bir açıp bakalım ne durumda. Yıldız tornavida. Bizde matkap olduğu için daha pratik oluyor. Siz yıldız tornavidayla da sökebilirsiniz bunları. Evet, filtremiz bu. Burada da cıvataları var. Onları da sökelim. Şimdi bir hava tutayım. Filtremizin değişme zamanı gelmiş. Baksana, geçen değiştiğimde böyle değildi. Yakıtı etkiler. En önemli şeyi yakıt etkilemesi. Ertuğrul'un abisi. Tapamızı takalım. 12'lik tapa. Lokmayla daha güzel sökülüyor ama yoksa 12 anahtarla da işimizi görebiliriz. Yağ koyma yerimiz burası. Şimdi kapalı yağı açalım. Castrol 1044 zamanlı motor yağlarımız. <clears throat> Diğer yarımı da kontrollü bir şekilde bırakacağız. Şartıyla.
Geçen değiştirdiğimizde bor da katmıştım. Motor koruyan katkıdan. Şimdi yine ondan bırakacağım. Motorun rahat çalışmasını, aşırı ısınmasını, işte yakıtı her şeyi etkiliyor. Bor Power. Getireyim, göstereyim. Ama daha önce bıraktım. Ondan kalan bor. Şimdi geri kalan bir kısmı yine motora koyacağım. Bir tane yetiyor ama motoru şey olduğu için yarısını koymuştum. Bakayım ne kadar var. Evet, aşağı yukarı yarısını bırakmışız. 1.2 litre yağ bıraktık. Bakalım çubuğumuza. Şu an burada. Çalıştırdığın zaman yağ filtresi de içine alacak. Ondan sonra bakalım. Kontrollerini yapalım. Yağ filtresi temiz. Aseton falan yok. Kapatalım. Yağın seviyesini kontrol edelim. Yağ filtresi yağı aldı kendine. Bunu silelim. Gazımız şurası. Şu bölge. Şurada olması iyi olur çünkü bor da koyacağız. Evet, nerede? Şurada. Şimdi boru da yıkayalım. Eksik olursa üzerine tamamlarız. Yarım borumuzu ilave ediyoruz. Bir daha ölçelim. Daha kapat. Nerede? Şurada. Burada da olabilir. Şuraya da çıkartabiliriz. Bence orada da olsun çünkü ara sıra kontrol edelim. Gerekirse üzerine ekleyebiliriz. Motor daha rahat çalışır. Evet, bakımımız bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Bor koyduktan sonra bir 20 dakika yerinde çalışsın ki o bor motorun etrafına bir film çeksin. Böylelikle koyduğumuz bir işe yaramaz. Ya 20 dakika çalışacak ya da süreceksin.